Hit.
Ya, ben
Yiyorum lan.
Yedim, vurdum bir tane.
de şu an denizde adam herhalde.
Kıyıya girdiler.
Bin, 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 bin.
Değil mi?
Bindim bindim.
Şeyin üstüne çıktı.
Dibimizde de sıkıyorlar lan. Abi AK'den AK'leri var onların bu arada.
Dalgıç tüpünü getirsenize.
Aynen.
Kim evde? Evde kim var şu anda?
Ben bakıyorum.
Al sen, al sen, ben koşuyorum direkt kıyıya.
Gözlük var.
Bu ev online.
Yapacak bir şey yok. Biz kazıp sikip atacağız. Sen koru beni.
Çift çıkışlı lan ev.
Bir de dışarıdan ben yine yetki almadım ya.
Ben de anladım. Baktım Legend öldü.
Başka ne varmış abi öyle? Bakmasam yok.
Evet.
Güzel.
Koltuk.
Adam var evin üstünde.
Bekle Legend.
Ben gidiyorum lootlamaya.
Öldü mü?
Öldü tabii amına koyayım. Ben susturucuyla sıktım.
Oha! Çok iyi lan denizaltı lootlar.
Çektim her şeyini.
Niye vardı?
Bekle Legend.
MP5'i vardı işte.
Kim patladı?
Tamam. Bak önümüz full. Ya toplaya toplaya gidelim işte Legend. Bak solda kutu var. O kutuyu açalım.
De haydi yo, de haydi.
Eve component lazım mı? Hepsini eriteyim mi yoksa?
Eriteceğiz, eriteceğiz. Hepsini, hepsini, hepsini. Bir dakika Emircan dur bir amına koyayım.
Hevesim yok ama derdim çok.
Emo karşıda adam var karşıda. Karşıda adam var bak tam karşı.
Bak gibi ama.
Yok azmatı var.
Yalan kesiyor.
Bunlar ne biçim ev yapmışlar lan?
Ne oldu?
Aldım. 4 seçil.
Yok, kaçıramayız Legend. Hem silah sesi duydum gibi de o yüzden. Ben de koş.
Aha. Tekne atladı bir tanesi.
Bekle bekle, sakin ol hepsi.
Şu an teknenin önünü dolduruyor abi. Teknenin önündeki chest'e de bakacaksınız. Doldurdu gitti.
Tamam, büyük tekne var ya, her türlü yakalayacağız onu zaten.
Şu an arkadaş. Abi şu an arkadaşını bekliyor.
Abi tam olarak ne yapacağız?
Ha, abi ya custom SMG'si var ya Thompson'ı var.
Ha? Ne mi yapacağız?
Ne yapacağız tam olarak? Ha.
Bizim teknemiz hızlı ya.
Hı.
Onlar durmayıp devam ederse hareket halinde ateş edeceğiz. Eğer ki dururlarsa biz de durup savaşacağız.
Tamam.
Arkadaşım bekliyor abi aşağıdaki. Adamda sanırım custom SMG var Muhammed abi. Tam emin değilim.
Geç çağırın sen sol tarafa.
Hı. Aha iki tane daha atladı. Üç tane abi. Bir tanesi kurt, iki tanesi azmat.
3 kişiler, 3 kişiler. Evet.
Yarı otosu var abi adamların. Garanti yarı oto.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Can yapamaz onu.
Ha.
Bizi düşürür aşağı. Bence sen geç.
Kim?
Sen.
Muhammed abinin sıkması lazım onu. Bence Gökberk geçsin.
Gökberk geçsin. Gökberk sen geç.
Tamam.
Ama adamlar şey hazırlanıyor. Sağa sola bakıyorlar şu anda. Tekne var mı diye.
Tam yapamayacak onu.
Bir tanesi tekneyi çalıştırdı. Abi bir tanesi gidiyor. Tek başı yok. Gitmiyor. Durdu. Bindi. İki tane tekne gidiyorlar abi. Gittiler. Gittiler.
Bin bin. Sağlı sağlı sağ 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 sağ.
Saldım abi.
İki azmatla gidiyor.
Sağ devam et. Sağ devam et.
Ha.
Abi kurt kafalı gitmiyor.
Lan devam et, devam et.
Kurt kafalı iki kişi, dört kişiler abi. İki kurt kafalı iki şey. Her teknede iki adam var, tamam mı?
Tamam sağ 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 sağ. Bak önümüz gördün mü?
Hı hı.
Önümüz. Sol yap.
Gördüm.
Dur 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 dur
Sol yap.
Gördüm.
dur dur dur.
Headshot'ı var. Durma, devam et.
Kurt kafalı abi sizi sıkıyor.
O da öldü. İki tane öldürdüm.
Diğerine vurdum. Diğerine vurdum abi. 5 canım var. Öldüm abi.
O da öldü galiba.
Abi beni kaldırır mısın?
Bir dakika savaşıyorum. Neredesin?
Buradayım.
Tekne var mı Gökberk bizim kıyıda?
Yok.
Headshot'ı var yine Emirhan.
Öldü. Yattı.
Yatmadı. Yattı mı? Yatmamış yatmamış. İnip kalkıyor. Şırınga basmaya çalışıyor.
Can alıyorum.
Öldürdüm. Öldürdüm bir tane daha.
Abi
Şırınga bas.
Bastım. Canım full.
Legend çık sen kardeşim. Sen abi sen.
Emirhan bin, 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 bin.
Bindim.
Abi ben kimseyi göremiyorum şu an. Çok uzaktayım.
Bin abim.
Bindim abi, bindim.
Bizi almaya gelin abi. Biz gelelim mi? Lootlamak için.
Dur bir dakika.
Tamam.
Hepsini öldürmüşüm.
Tamam.
Helal olsun.
Abi kıyıya gidiyoruz. Legend gel.
Dibimizde de sıkıyorlar lan. Abi AK'den AK'leri var onların daha doğrusu.
Koş abi.
Dalgıç setini getirsenize.
Aynen.
Kim evde? Evde kim var şu anda bizde?
Ben bakıyorum.
Al sen, al sen. Ben koşuyorum direkt kıyıya.
Gözlük var mı?
Ya, scrap yeter mi?
Dalgıç setini al komple.
100.
Tamam.
Ha 100 scrap yeter.
Tamam ben hesaplayacağım. Sen eve git.
Onunu sikeyim.
Sen eve git.
C4 Emirhan.
Tamam
15,
Patlayıcı mermi.
ben.
50, 75, 95. 95 burada gerekiyor.
Tamam.
Full set.
Ben gidiyorum balıkçı.
Abi şeyin önünde dolu.
Biz kıyıdayız abi bu arada. At da gel Gökberk sen istersen.
Öyle yapıyorum.
Abi biz bir tur dönelim eve, geri gelecekler.
Gerek yok, gerek yok, korkma. Pek şey yapma. Analarını sikerim.
Pek tekne almayalım değil mi? Sadece set alalım.
2 C4 Emirhan. 2 C4.
Var mı fazladan HQ set?
Orada loot var mı abi?
Ben de oraya atayım üstüme.
Dur bir. Geminin önüne koyuyorum. Geminin önüne koy sen de. Eren loot'u koyuyorum, bunları al.
Ben çekiyorum abi üstüme.
Oğlum herif bize neyle taramış biliyor musun? 4x sarla taramış ama. Piç.
9 mermi hiç var mı abi? Ben hiç mermi yok abi.
Şuradan set met.
Şuradan şu daha çok yer açılsın üstüme.
Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Aha.
Ama kafamız nasıl güzel.
Birileri bir şeyler çek.
Meşale ver bakayım. Meşale. Koyun teknenin önüne.
Abi, ooo etlere bakın geminin önündeki. Bize et lazım.
Dur. Hangi geminin?
Şu anda göremiyorum ben ya. Aha sağımızda mı?
Gel gel.
Abi sağımızda tam sağ. Onlar mı? Deniz otu mu?
Evet onlar. Hit.
Ha, ben
Yiyorum lan.
Yedim, vurdum bir tane.
dedim. Şu an denizde adam herhalde.
Suya girdiler.
Bin, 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 bin.
Değil mi?
Bindim.
Şeyin üstüne çıktı. İkisi de çıktı.
Hazırlanın, çıkacaklar. Hazırlanın, can basıyorum ben.
Hazırız.
Can basıyorum ben.
Bakıyorum ben.
Hazırız.
Bakıyorum.
Önüme geçmeyin.
Tekneye çıkacaklar.
Skopla vururken size vuruyorum.
Şu an kimsenin önünde değil mi Emo?
Yok yok.
Tamam aga.
Bin dediğimde bin, tamam mı? Bin dediğimde. Bin.
Hazırlan.
Çıkacaklar mı?
Şimdi.
Abi buz tipleri var abi.
Tüpleri var, tüpleri var. Biri ölmüş, biri ölmüş zaten.
Bizim tekneye binebilir. Bizim tekneye binebilir. Ona bakın.
Aynen teknenin en arkasındayım ben. Teknenin en arkasındayım.
Ben de en arkasındayım.
Bizde de tüp var amına koyayım. Dalalım mı biz de karşı tüpü?
Abi su altında silah sıkabiliyor musun Muhammed abi?
MP5 aldım teknenin önünden.
Orası bir şey yok. 3 kişiler daha yalnız.
Su altında silah sıkamam.
Bu arada benim 9 MM bitmiş.
Bıçak mıçak da mı olmuyor?
Ananın ölüsünü dirisini, her birisini kelle başını, ananın kıvırcık saçını tuttuğu topacını amına koydum.
İnşallah içeride yakalarız piçleri ya.
İnşallah. Dışarıda olsa sıkıntı.
Aynen öyle. Öldürmek zorundayız yani. Sike sike. Yatak var mı? Ben basmadım.
İçeride
Campfire'ları yanıyor. Hazır mı patlayıcı mermi?
ben bir tane
Patlayıcı mermiler hazır. Legend bana atar mısın yatağı?
Tamam. Gel, gel, gel.
Legend at artık yatağı amına koyayım.
At.
Bülent atıyorum. Attım. Bir kapı daha var. Shotgun trap var. Gitti. Açık.
Geç, shotgun trap'i kırıyorum. Geç at mermiyi. Geç at kapıya.
Attım.
Tamam bekle.
ne gelmeye bulsa şu yukarıya. Hemen.
Öldürdüm, gir. Gir, öldürdüm. Gir evin içine.
Shotgun trap var. Öldüm ben de.
Muhammed
Ölmemiş adam.
Neye öldün?
abi öldü.
Kapı attırmayın, ev açık.
Adam roketleri alıyor. Alo.
Mı öldü?
Aman koyayım. Geldim Eren.
Abi çabuk gel. Al loot hemen. Dedi ya adam shotgun trap var dikkat edin diye. İçeri roket atayım, shotgun trap kırıldı. Çık hemen. Dur. Siz alın lootunuzu.
Bir dakika silah almadım.
Alın bir tane AK bende. Aldım, attım oraya AK. Kırıldı mı abi?
Gel. Şu kapıya roket atın.
Roket atıyorum kapıya, çıkın abi, çık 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 çık.
Bir dakika, bir dakika.
Çık Muhammed abi izin ver.
İkisi çekil. Tamam, şu kapıya roket at.
Kırıldı abi. Temiz. Patlayıcı mermi sıkın. Ben kapı ayarlıyorum hemen.
Kimde patlayıcı mermi?
Senin bedenin üstündeydi, arıyorum.
Bende hemen ayarlıyorum.
Metal arıyorum, metal arıyorum.
Ben gelişe bakıyorum.
Gitti TC basacağım.
Çiftli kapı var mı?
Tamam, gelin kapı atın. Gelin kapı atın.
Çiftli kapı var mı bu evde? Yok, tekli kapı bas.
Tekli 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 tekli.
Emo basıyor musun sen?
Basıyorum.
Bas aga bas.
Tekli, kilit.
Dışarı bakalım o zaman Mahmut abi.
Hemen bastım, 10 saniye hazır. Tamam.
Kim geldi?
Biz dışarıdayız.
Legend, Legend.
Gel de gel git içeri.
Kapatıyorum, çekil. Çekil.
At kanka, öyle şey yapalım.
Çekil çekil çekil.
Gel kanka. Gir şifre.
Tamam. Eren geri kapıları sen basarsın.
Oğlum bunlar nasıl bu kadar çok kasabiliyor?
Abi elinize sağlık ya. Top al.
Bunlar nasıl bu kadar çok kasabiliyor?
Abi kanalizasyon falan zırt pırt türümlü bir şeyler yapıyorlarsa.
C2 C4 çıktı.
Tamam. Tamam abim, tamam attığımızı aldık zaten. Hemen herkes üstünü fullleyebilir mi? Hemen bak, sizden ricam herkes üstünü fulllesin sadece.
Tamam abi, tamam.
Seti olmayan Legend al şunları giy abim.
Ben bir tane TC bastım abi ondan önce. Odun var mı üstünde?
Attıklarımı giy.
Yok.
Legend içeriye attım. Şunları al giy.
Giymiş abi zaten, tipe baksana şunun.
Oha 6K server var bu filmde.
Tamam bak. <coughs> Hazır adamlar yokken başkaları gelmiyorken gidelim.
C4 var, C4 alıyorum.
İyi roketleri yokmuş amına koyayım.
Evin odunu yok ya. Tek o sıkıntı. Neyse evden TC basar geliriz bir beyler bir dahaki sefer.
Kapı bizde zaten amına koyayım.
Hadi çıkalım. Aç kapıyı.
Son üstümü doldurayım biraz daha.
Şifreyi aynı mı yaptın Emo?
Evet evet bizim şifremiz.
Ölmeme gibi ihtimal yok. Ne yapmış biliyor musun Emo? Evin sağ tarafı var ya, fırınlara olan taraf.
Evet.
Oraya geçmiş adam demek ki. Ben çünkü ilk karşıma çıkanı öldürdüm.
Ne bileyim ben de öldü diye herkes girdim amına koyayım, çıktı bizimle.
3 kişi mi ne öldü biliyor musun içeride? Bak şey atacağım ben sana. Kayıt aldım yine. Eren eline koluna sağlık.
Eyvallah abi.
Bizim eve biri mi tırmanmış?
Abi onu
Yok
Kuleye.
bizimkiler yaptı herhalde.
<laughs> ben unutmuşum onları.
Yapamazlar ki başkaları. Merdiveni koymaz ya abi.
Ben unuttum onu. Yarrak kulesi.
Elinize sağlık abi sizin de.
Yarrak gibi böyle kapkan.
Bu kadar çok silah nereden buldu bunlar amına koyayım?
Abi bizden aldılar.
Abi zaten bizi öldürdüler amına koyayım. Onlar bizim silahlar. Senden önce bir ben öldüm.
Oğlum inanılmaz silah var üstümde.
Dün de
İnanılmaz.
öldük mü öldük.
Abi kuleye bolt çıkaralım, onu unutmayalım. Bende bolt da var. Son kuleye çıkaralım.
2 tane bolt var bende. 2 tane.
Yani abi çoğunu kuleye atalım.
4x'li. İkisi de 4x'li.
Boltların çoğunu. Hatta hepsini neredeyse.
Vallahi bir Bolt'la 4x bilmiyorum. Geri her şeyi biliyorum. Bir onlar kaldı.
4x önemli aga. 4x 125 scrap
Öğreniriz.
Adamlardan 277 script çıktı.
zaten.